يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dehu ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Ed-dersu sabi'u ve sittûne min sureti Âl-i İmran. Âl-i İmran suresinin bugün 67. dersini 168. ayetinden itibaren okuyoruz. Ellezîne kâlû. Sade bir ayete bakın. O kimseler ki dediler. Kime dediler? Li ihvanihim. İhvanlarına dediler değil. Li ecli ihvanihim. Buradaki lam ecliyet içindir. Kardeşleri hakkında dediler. O Bedir'de öldürülen birkaç münafık vardı. Onlar için dediler. Ne dediler onlar için? Vaka'adu. Hal hal bunu söylerken de bunlar oturmuşlar. Savaştan geri kalmışlar. Bunlar gitmemişler. Ne dediler ihvanlar için? Lev eta'una, eğer onlar bizi dinlemiş olsaydılar, bizimle beraber ayrılmış olsaydılar, ma kutilu, ne olmazlardı? Öldürülmezlerdi. Kul, sen onlara söyle, madem savaşa gitmemeyle kendinizi ölümden koruyorsanız, ölümden korunma gücünüz madem varsa, fedre'u an enfusikumul mevte. O zaman siz ölümü kendinizden def edin.
Ölümü kendinizden.
İn kuntum sadıkin. Eğer bu iddianızda sadık iseniz, öyle değil mi? Ölümden korkmak, ölümden korunmak, eğer ölümü geciktiriyor ise bu söylediğiniz iddiada sadıksanız, o zaman ölmeyin. Ölümü kendinizden ne edin? Defa edin. Def edebilir misin? Hayır. O zaman bu iddianızda sadık değilsiniz. Nesefiye bakın. اَلَّذِينَ قَالُوا <clears throat> dediler. Kim dedi? Ey İbn-i Ubeyyin ve ashabuhu. İbn-i Ubey, Abdullah bin Ubey ve ashabları dediler.
Peki ellezine mevsuledir, mebnidir, mahallinden nedir? Ya Rabbi nedir? Ne oluyor? Diyor ve huve fi mevdi'i ref'in ala humullezine kalu. Mahalle merfu' humullezine kalu takdiri üzerine. Yani ne demek? Mahzuf bir mübtedaya ne olur? Mahzuf bir mübtedaya haber olmak üzere mahalle merfudur. Anladınız değil mi Sefer Hoca? Yani ellezine mahalle merfu' mahzuf bir mübteda olan humma ne olur?
Haber.
Haber olur. Ve huve fi mevdi rafin ala humullezine kalu. Ev yahut merfu'dur alel ibdali min vavi yektumune. Hemen makabelindeki ayetin son kelimesindeki yektumune'deki vava ne olabilir? Hal olabilir. Bedel olabilir. Ev nesbun yahut da mahalle merfu değil de mahalle mensubdur. Bi idmari a'ni. A'ninin idmariyle. Yani orada bir ani, bir fiil olan ani nedir? Mukadderdir. Bu ellezine o mukadder aniye ne olur? Mef'ulü bihi olur. Bak merfu olsaydı iki ihtimal vardı. Bir huma haber olurdu. Biri de yektumune'deki vava ne olurdu?
Bedel olur.
Bedel olurdu. Veyahut da nesbun bidmari ani ev alel bedeli minellezine nafakû. Ellezine nafakû'deki ellezine ne olur? Bedel olur. O da veliya'lemellezine nafakû.
167'nin tam başı.
Tamam. Nerede? Veliya'lemellezine nafakû değil mi?
Başı, ayetin başı.
Tamam, ona nasıl nesbe olur? Ev alel bedeli minellezine nafakû.
Nesbe mi olur, merfu mu olur?
Ona bedel olursa nesbe mi olur?
Niye nesbe olsun?
Bu da hani yukarıda niye zikretmedi? Ev alel bedeli minellezine nafakû. Ellezine nafakû'daki ellezineye nedir? Bedeldir. Peki o ellezine terkibinde ne oluyordu?
Ya'leminin şey olmaz mı? Mef'ul olmaz mı?
Ha, yok. Şimdi bir ve ma esabekum yevmel tekal cem'ani fe biiznillahi ve liya'lemel mu'minine ve liya'lemellezine. Ellezine mef'uldür. Abdülmennan anladınız mı? Bakın mu'minine ve liya'lemenin mef'uludur. Ellezine nafeku ikinci ve liya'lemenin neydir?
Mef'ul.
Mef'uludur. O zaman doğru. Nesbe olursa ya a'niye mef'ul olur ya ellezine nafekudaki ellezineye ne olur? Bedel olur. Demek ki rafa olursa ya mahzuf bir müptedaya haber ya yektumune'deki vav bedel olur. Mahalle mensup olursa ya mahzuf aniye mef'ul olur ya ellezine nafekudaki ellezineye bedel olur. Ev cerrun, ev cerrin, bakın. Fi mevdi'i ref'in, ev nesbin, ev cerrin alel bedeli mined damiri fi efvahihi. Bakın dünkü derse ve yekulune bi efvahihim. Efvahi bayla nedir? Mecrurdur. Bu da ne olur? Fi efvahihim. Efvahe bedel değil, efvahihim. Orada efvahinin mudafı ileyhisi olan hihimme nedir? Bedeldir. Ev kulubihim. Yahut da neye bedeldir? Ma leyse fi kulubihim. Hulasa cerre olursa. Ne olursa ellezine mahallen mecrur olursa.
Bedel olur.
Ya ne olur? Efvahimdeki hime bedel olur. Ya kuluba ne olur?
Bedel.
Bedel olur. Him de mudaf ileyh mecrur. Kulub da nedir?
Mudaf.
Kulub da fayla mecrurdur. Mudaf ileyh değil ama mecrurdur. Fay careyle mecrur.
Fi kulubihim.
Ellezine kalu li ihvanihim. <clears throat> Şimdi bu lam kalu'nun sılası değil. Yani kalu dediler onlara. Yani onlar karşısına aldılar, onlara dediler değil. Onlar zaten ölmüşler idi. Gaye li eclihim, onlar için söylediler. O da diyor li ecli ihvanihim, kendi ihvanları için söylediler. O ihvanları ki min cinsil münafikinel maktuline. Min cinsil münafikinel maktuline. Öldürülmüş münafıkların
Kardeşler.
cinsindendirler. Onların ihvanları öldürülmüş münafık kardeşlerini, münafıkların cinsinden idi. Niye bunların münafık idi? Nifakta kardeştirler. El maktuline yevme Uhud. Yani münafıkların cinsinden olan münafıklar ki Uhud'da ne edildiler? Öldürüldüler. Bunlar o arkadaşları için, o kardeşleri için dediler. Li ihvanihim li ecli ihvanihim min cinsil münafikin el maktuline yevme Uhud. Oldu mu olmadı?
Ve ka'adu. Şimdi zahire bakarsak irtibat olmaz. Ey kalu, söylediler hal hal ve kad ka'adu anil qitali. Kitaldan ne etmişler?
Geri kalmışlar.
Kitaldan geri kalmışlardı, oturmuşlardı. Yani ne demek? Bunlar kitale gitmeyip de kitale gidip öldürülen kardeşleri için dediler.
Evet.
Ne dediler? Lev eta'una. Eğer bize itaat etmiş olsaydılar, bizi dinleyip dediğimizi yapsaydılar, ma kutilu, bugün onlar öldürülmemiş oluyorlardı. Ne demek? Bu demek. Lev eta'ana ihvanuna fima emernahum bihi. Lev eta'ana, eğer itaatimizi etseydiler, bize itaat etseydiler. Kim?
Kardeşler.
İhvanuna, o münafık kardeşlerimiz. Nerede itaat etseydi bize? Fima emernahum bihi.
Emarını
Fima o şey ki emernahum, biz onlara emir etmiştik, bihi o mayle. Bir şeyle onlara emretmiştik. O şeyi yerine getirmek suretiyle eğer bize itaat etmiş olsaydılar, biz onlara ne itaat ettik, onlar neyi emrettik, onlar itaat etmediler, onu yerine getirmediler. Minel insirafi an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz onlara demişiz siz Muhammed'den ayrılın. Vel ku'udi.
gitme, gitme.
Neyden? Gitmeyin, oturun. Yani ne demek? Savaştan geri kalın. Biz onlara öyle demiştik. Öyle değil mi? Yani lev eta'ana ihvanuna fima emernahum bihi minel insiraf an Resulillah vel ku'udi ve vafakuna fihi. Bu ku'udda, bu insirafta bize ne? Muvaffakat etseydi. Vafakuna fihi insirafa gidiyor.
Fihi insirafta.
He.
Hı hı.
Yani minel insiraf an Resulü vel ku'udi. Yani ikisine gidiyor kullu vahad itibariyle.
Evet.
Ve yahut da fima emernahum maya götürebiliriz. Maya götürürsek ma mufred, demir mufred. İnsiraf ile ku'uda götürürsek kullu vahad itibariyle, mezkur mazüküre itibariyle. Eğer lev ata'ana ihvanuna fima emernahum bihi minel insirafi an Resulillah vel ku'udi ve vafakuna fihi lema kutilu kema lem nuqtel.
Lema kutu.
Biz öldürülmediğimiz gibi onlar da öldürülmemiş olacaklar.
Evet.
Ama bizi dinlemediler. Muhammed'le beraber savaştılar. Öldürüldüler, gittiler. Peki onlar öyle diyorlar. Kul, sen onlara söyle.
Anlıyorsun Sefer Hoca? Fedre'u an enfusikumul mevte in kuntum sadikin. Eğer siz sadık iseniz enfuslarınızdan ölümü ne edin?
Uzak.
Def edin.
Evet.
Uzaklaştırın. İn kuntum sadikin, eğer siz ne iseniz?
Sözünüze sadıksınız. Doğru.
Yok, söz değil, doğru iseniz. Nerede doğru iseniz?
Ben.
Bi ennel hazre yenfe'u minel kaderi.
Hı hı.
Yahut da hazer kader daha iyi. Bi ennel hazere yenfe'u minel kaderi. Hazer kadere karşı fayda veriyor.
Kaçmak
Hani korkarsak, tedbir alırsak ölmeyiz. Dediğimizi yapsaydılar bu tedbiri, önerdiğimiz tedbiri yerine getirmiş olsaydılar ne etmeyeceklerdi? Öldürülmeyeceklerdi. Demek ki hazer kadere karşı faydalıdır. Onlar bunu diyorlar. Ha, eğer siz sadıksanız, ne de sadıksanız bi ennel hazere yenfe'u minel kaderi. Tamam, eğer bunda sadıksanız işaret etti ki sadikinenin mutealliki mahzuftur. Nedir? Bi ennel hazere yenfe'u minel kader. Peki kuntum sadıkine bi ennel hazere yenfe'u minel kader. Bu cümle inen neyi oluyor?
düşer.
Fiilü şartı olur. Ceza-ı şart nedir? Diyor o zaman fehuzû hizrekum. Cevap mahzuf budur. Siz yahut da hazerekum.
Hidrakum da.
Hizrekum mudur?
Bel.
Fehuzu hizrekum. Siz o zaman hifzinizi alın minel mevt. Yani mevtten sakınmanızı, mevte karşı tedbirinizi alın. Ölmeyin o zaman. Eğer ölmeseniz tamam. Demek ki ölüme karşı tedbirinizi aldınız ve ölmediniz. Demek ki doğru söylüyorsunuz. Hazer kadere karşı fayda verebilir. Ama eğer siz ölümden hizrinizi almasanız, ölümden kurtulmasanız, ölüyor iseniz demek ki siz yalancısınız.
Fayda vermiyor.
Demek ki hazer kadere karşı faydası yoktur.
Yok.
Oldu. İn kuntum sadikine bi ennel hazere yenfe'u minel kaderi fehuzû hizrekum minel mevt.
Mevt.
Ev manahu yahut da in kuntum sadikine manası budur. Kul, sen onlara söyle in kuntum sadikine, eğer siz sadık iseniz. Demin nerede sadık iseniz? Bi ennel hazere yenfe'u minel kaderi demiştik. Bu sefer in kuntum sadikine fi ennekum vecedtum ila def'il katli sebilen.
Fi ennekum.
Hani ölümün, katlın def'i için eğer bir sebil bulmuş iseniz, bir yol bulmuş iseniz, Ölümün def'i için bir çare bulmuş iseniz, bu çare bulmakta eğer sadıksanız, o zaman fedre'u an enfusikumul mevte. Madem ölüme karşı çare bulmuşsunuz, o zaman ölümü kendinizden ne edin? Def edin.
Nefeden.
Abdülmenan oldu mu olmadı? Ev manahu kul in kuntum sadıkine fi ennekum vecedtum ila def'il katl sebilen. O nedir? O sebil nedir? Ölümün defi için sebil ve huvel ku'udu anil qitali. O da savaştan ne etmektir? Savaştan geri durmaktır. Siz ölümden kurtulmanın, ölümün defi için tariki, sebili bulmuşsun. O da nedir? Savaşa gitmemektir. O zaman fecuddu. Yok. Fehuzu. Belki fecuddu yanlıştır.
Bizimki de cüddüdür.
Fehuzu. Siz alın. İla def'il mevti. Ölümün defi için sebilin. Kendinize bir sebil alın. Kendinize bir sebil bulun. O sebil vasıtasıyla ölmeyin. Ölümden kurtulun. Yani eğer oturmak ölümün defi için sebil ise daima oturun, ölmeyin. Bunu yapabilir misiniz? Hayır. Ölüm gelir, evde de sizi bulur. Evinizde olsanız, yatakta olsanız yine ölürsünüz.
Damir nereye gidiyor? Neyi anlatıyor? Vel ku'udu anil gıtaldaki damiri.
O demir, o def'ul sebildir. Ve huve, o ölümün katlinin def'i için olan sebil nedir? Bak önce diyor, eğer ölümün katli için bir sebil bulmuş iseniz. Sebil nedir? Ve huvel ku'udu. Savaşa gitmemek. Onlar öyle demiyorlardı.
Hı hı.
Bizi dinlemediler, savaşa gittiler, öldüler. Eğer savaşa gitmemek ölümün defi için bir yol ise o zaman fehuzû ila def'il mevti sebilen.
Gitmemiş olsa.
Siz ölümün defi için yolu tutun. Bu yoldan ayrılmayın. Daima dikkatli olun. Savaşlara gitmeyin ta ki ölmeyesiniz.
Gitmeyin, ölmeyin.
Bakalım. Eğer ölmeseniz doğrudur ve illa değil. Oldu mu olmadı?
Evet.
Ve ruviye ennehu mate yevme kalu hadel mekale. Hani bizim arkadaşlarımız bizi dinlemediler, gittiler, öldüler. Allah-u Zülcelal diyor daha diye ölümün çaresi madem sizde varsa siz ölmeyin. Gitmeyin, ölmeyin. Rivayet edilir ki onlar bunu söyledikleri gün onlardan ölmüş seb'une münafıkın. 70 münafık öldü. Daha diye siz ölüme çare buluyordunuz. Ölümün defi için sebil bulmuştunuz. Arkadaşlarınız sizi dinleseydi, bu sebili uygulasaydı onlar da ölmeyeceklerdi. Eğer siz burada doğruysanız daha da ölmeyin. Aynı gün 70 kişi savaş yok iken, savaşa gitmeden de öldüler.
70.
Oldu. İn kuntum sadikine bi ennel hadere yenfa'u minel kader fehuzû hizrekum minel mevti ev ma'nahu kul in kuntum sadikine fi ennekum vecedtum ila daf'il katli sebilen. Katil öldürmektir. Ve huvel ku'udu anil kitali fehuzû ila daf'il mevti sebila. Ve ruvi ennehu mate yevme kalu hadel mekale seb'une münafikan.
Bu münafıklar savaşta öldürülenler mi yoksa
Değil değil, bunlar normal öldüler.
aynı gün
Bu lafı söylerken savaş günü değil, artık bunu bir gün sonra mı söylemişler, 10 gün sonra mı söylemişler? Bunu söyledikleri günde 70 kişi ölmüş. Yani keennehu Yüce Allah onları tekzip ediyor. Hani savaşa gitmemek arkada
ölümden kurtulmaya sebepse.
ölümden kurtulmaya sebep ise, arkadaşlarınız bu sebebi işlemedikleri için ölmüşler diye siz onlara hitap, levme ediyorsunuz. O zaman siz gitmiyorsanız, madem gitmemek ölüme çare ise daha da ölmeyin. Öldüler. 70 kişi bir günde öldüler. Kalanlar sırayla yavaş yavaş ecelleri gelen öldü.
O zaman Seydam Uhud'da öldürülen 70 kişinin arasında münafıklar da vardı.
Tabi vardı o. Ayrılmayanlar vardı. Oldu. Yani eğer bu rivayet doğru ise orada savaştan dolayı 70 kişi öldü ya, savaşsız onlardan 70 kişi gitti.
Yani demek ki bir işte öyle.
Yani Allah'ın hikmeti. Oldu.
Evet.
Ve nezele fi katla Uhud. Uhud'un katla neyin cem'idir? Katilin cem'idir.
Katilin cenneti.
Hani cerha, cerihin cem'i olduğu gibi katla da katilin neyidir?
Cenneti.
Cem'idir. Onlar hakkında Uhud öldürülen, şehit edilenlerin hakkında nazil olmuş.
Öldürülenler
Ve la tahsebenne Şamiyun İbn Amir Şami, Hamze ve Ali ve Asım, bunlar ne okumuşlar?
asıl taksirine
Tahsebenne, yani hasibe yahsebu babından, alime ya'lemu babından okumuşlar. Ve bi kesri sini ve la tahsibenne, o zaman hasibe yahsibu şaz olan babdandır. Gayruhum, bunların gayrisi diğer kurralar ve la tahsibenne okumuşlar. Peki ne olursa, hangi babdan olursa mufrede müzekkere muhatap değil mi? Evet. Murat kimlerdir? Buradaki muhataplar kimler? Diyor vel hitabu li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Hitap Allah'ın Resulü nedir?
Ev li kulli ahadin yahut da sen zan etme.
Herkes.
Sen kimsin? Hitaba elverişli olan herkes.
Herkes.
Belli biri değil. Allah Resulü tek değil. Sen zan etme ellezine kutilu, kutilu mücerreddir. Kutilu Şamiyün. İbn Amir Şami ne okumuş? Kutilu feraha babından mudaaful ayn okumuş.
Okumuş.
Sen zan etme ellezine kutilu fi sebilillahi, Allah yolunda öldürülmüş olanları zan etme. Neyi zan etme? Emvaten. Onları ölü olarak zan etme.
Etme.
Tahsebenne fiil ellezine kutilu, yani ellezine birinci mef'ul, kutilu sırasıdır. Emvaten ikinci mef'ul. Ve la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi emvaten. Onları ölü ne etme?
Zannetme.
Ölü zan etme. Bel ahyaun. Onlar nedirler?
Diridir.
Onlar diridirler. Ne demek? Bel hum ahyaun. İşaret etti ki ahyaun mahzuf bir humma ne olur? Haber olur.
Haber olur.
Onlar ölü olduğunu zan etme. Belki onlar nedirler?
Diri.
Ahyadırlar. Oldu. Ya şimdi hayat diyorlar. Üstad Bediüzzaman da diyor hayat merhaleleri 5 kısım. Yani melaketlerin hayatı, Hazreti Hızır'ın hayatı, bizim hayatımız, işte şehitlerin hayatı. Yani bu şehitlerin hayatı bizim ile normal ölmüşlerin arası bir hayattır. Yoksa bizim bu dünyevi hayat değil. Diğer ölüler gibi de değil. Bunlar nedirler? Yani görünmeyen, diri, yiyen, içen, bütün nimetleri telezzüz eden bir takım ahyadırlar, sağdırlar.
Öyle mi anlaşılıyor?
Şehitler öyle.
Öyle mi anlaşılıyor?
He.
Yani ahirette onlar şu anda yiyip içiyorlar.
Tabii yerler, içerler aynı bizim gibi yaşıyorlar. Her türlü nimet onların imkanına da sunulmuştur. Ama cennette değiller. Hakiki cennette değil.
Kabirdeler.
Ravdetü min riyadil cennettedirler, diridirler. Ervahları dolaşıyor, geziyor, yer içerler. Diğer ölülerden farklı. Oldu. Bak o da diyor. İnde rabbihim ne demek? Mukarrabune indehu. İşaret etti ki bu inde mahzuf bir mukarrabuna mutalaktır. Onlar Allah katında mukarrebdirler, yakındırlar. Zev zulfa, zev yani ashabu kurbin. Kurb ashablarıdırlar.
İnde Rabbim ne demek? Mukarrabuna indehu zevu zulfa. Allah katına, Allah dereceleri Allah'a yaklaştırılmıştır ve kurb eshablarıdırlar. Yurzakune, bakın rızıklanıyorlar. Aynı bizim gibi. Misle ma yurzaku sairul ahyai. Diğer ahyalar, diğer diri olanlar rızıklandıkları gibi onlar da ne ediyorlar? Rızıklanıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Ye'kulune ve yeşrebune. İstediklerini yerler, istediklerini içerler.
İlk defa duydum.
He?
İlk defa duydum.
Yok var şehitler öyle şehitler. He.
Hani tamam ahya ama ne olduğunu bilmiyorum.
He.
Peki Seydam, dünyadakiler gibi ihtiyaçları var mı peki?
Yok. Onlar ihtiyaçları yok.
Cennet hayatı.
Yatmaktır. Büyük küçük abdest gibiler bunlar yok. Cennet ehline de yok, şehitlere de bu yok.
Çalışma da yok. Yani bir meşakkat yok.
Yok, Allah tarafından.
Meşakkat yok. Cennetin şeyi.
Bir nev cennette yaşıyorlar gibi.
Tabii. Timsali, cennetin timsali orada yaşıyorlar.
Aynı odur.
Hı.
Ama kıyamet gününden sonra artık ikinci bir hayat onlara gelir.
Derecelerini o zaman alacaklar esas.
Yani nasıl ki diğer herkes diriliyor ya kıyamette, bunlar da bizim bu hayata benzer bir hayata geri dönerler.
Hani onlar ölmeyi tekrar istiyorlar ya. Yani cennetin nimetlerini görünce
Tabi o. Diyor şehitler, şehitlere soruluyor siz ne istiyorsunuz? Biz istiyoruz bir daha dünyaya gidelim, bir daha şehit olalım. Yani mukafetini orada görünce bunu artık temenni ediyorlar.
evet.
Bunun tekrarını temenni ediyorlar. Yurzakune misle ma yurzaku sairul ahyai ye'kulune ve yeşrebune. Şimdi yurzakune niye söyledi? Zaten ahya iseler, ahya olan, diri olan kişi zaten yer içer. Yurzakune demesine ne gerek var? Diyor ve huve te'kidun li kevnihim ahyaen. Onların ahya olmasının tekididir. Bak, ahya rızkı gerektiriyor. Rızıklanmak da ahyayı ne ediyor? Gerektiriyor. Demek ki muhakkak nedirler?
Diridirler.
Diridirler. Bunu ifade etmek için bel ahyaun ahyaun demedi. Bel ahyaun yurzakune dedi. Oldu.
Evet.
Bu tekidun li kevnihim ahyaen hem ahya olmasını tekit ediyor. Ve vasfun li halihimilleti hum aleyha. Onlar hangi hal üzerinde ise o hallerini bir vasfidir, zikridir. Yani ve zikrun li halihimilleti aleyha. Yani üzerinde bulundukları hal, zikir, durum ne ise onun bir hatırlatmasıdır, onun bir zikridir. O nedir? O hal, vasfun li halihimilletihum aleyha minet tenaumi bi rizkillahi.
Hmm.
O da Allah'ın rızkıyla tenaumdur. Yani onların hali nedir?
Allah'ın rızkıyla tenaum etmektir. Onlara bu hal var. Bu da yurzakuna demeyle vasfun lihalihimilletihum aleyha. Onlar hangi hal üzerinde iseler bu onların o halinin neydir? Vasfidir. Yani zikridir. Beyanıdır. Oldu. Demek ki ve nezele fi katle Uhud ve la tahsebenne Şamiyyun ve Hamze ve Aliyyun ve Asimun ve bi kesri sini gayruhum vel hitabu li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ev li kulli ahadin ellezine kutilu şamiyun fi sebilillahi emvaten bel ahya'un bel hum ahya'un inde rabbihim mukarrabuna indehum zev zulfa yurzakuna misle ma yurzaku sairul ahyai ya'kuluna ve yeşrebuna ve huve te'kidun li kevnihim ahya'en ve vasfun lihalihimilleti hum aleyha minet tenaumi bi rizqillahi. Lihalihimilleti de okuyabiliriz.
Ya
Lihalihimulleti hani deme mime nedir? Münasıptır. Tamam, burada durabiliriz. O ayet biraz uzun. Yarın nereye kadar bakarsın? Yarın da 172.
73'e kadar.
Yarın da 172'ye kadar bakın. 173 belki fazla olur. 172'ye kadar bakabilirsin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.